Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. 10. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. 10. sınıf Siyer dersi 2. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz inşallah. Birinci soruyla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdakilerden hangisi Mekke'de İslam'ı kabul edenlerin genel özelliklerinden değildir? A. Çoğunluğu 40 yaşın altındadır. B. Yüksek karakterli ahlaklı insanlardır. C. Hakikati arayan insanlardır. D. Hem zengin hem yoksul olanlar vardır. E. Sadece kölelerdir. Evet, Mekke-i Mükerreme'de İslam'ı ilk kabul edenlerin genel özelliklerinden değildir. Sadece, yani kölelerden de vardı ama sadece diye söylenince bunun birinci sorunun E şıkkı olduğunu öğrenmiş oluyoruz. 1E. İkinci soruyla devam edelim. Hicret miladi olarak hangi yılda gerçekleşmiştir? 619, 620, 621, 622, 623. Evet, hicret 622 yılında gerçekleşmiştir. İkinci soruyu da D şıkkı olarak işaretliyoruz. İslam'ın ilk mescidi olarak anılan mescid aşağıdakilerden hangisidir? Mescid-i Aksa, Mescid-i Muhammed, Mescid-i Nebi, Mescid-i Kuba, Mescid-i Kübra. Buradaki arkadaşlar D şıkkını işaretliyoruz. D şıkkı Mescid-i Kuba. İslam'ın ilk mescidi olarak, yani ilk inşa edilen ve Peygamber Efendimizin cuma namazı kıldığı yer Mescid-i Kuba. Dördüncü soruyla devam edelim. Birinci Akabe biatından sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi sahabeyi Müslüman olanlara dinlerini öğretmek ve tebliğ faaliyetlerinin sürdürmek üzere Yesrib'e göndermiştir? Zeyd ibn Harise radıyallahu anh, Musab bin Umeyr radıyallahu anh, Selman-ı Farisi radıyallahu anh, Hazreti Ömer Efendimiz ve Hazreti Ali Efendimiz. Evet, bunlardan hangisi? Musab bin Umeyr radıyallahu anh'tır. Burada dördüncü soruya B şıkkını işaretliyoruz. Birinci Akabe biatından sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi sahabeyi Müslüman olanlara dinlerini öğretmek ve tebliğ faaliyetlerini sürdürmek üzere Yesrib'e göndermiştir? Musab bin Umeyr radıyallahu anh. Beşinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Medine döneminde olmamıştır?
Medine pazarının kurulması, ilk ezanın okunması, kıblenin değişmesi, Medine Sözleşmesi, namazın farz kılınması. Evet, 5. soru arkadaşlar. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Medine döneminde olmamıştır? Medine-i Münevvere'de olmayacak. Medine pazarının kurulması, ilk ezanın okunması, kıblenin değişmesi, Medine Sözleşmesi, namazın farz kılınması. Medine pazarının kurulması Medine-i Münevvere'de olmuştur. İlk ezanın okunması Medine-i Münevvere'de olmuştur. Kıblenin değişmesi de Medine-i Münevvere'de olmuştur. Ve Medine Sözleşmesi zaten isminden de anlıyoruz. Bu da Medine-i Münevvere'de. O zaman E şıkkı kalıyor. Namazın farz kılınması hicretten 1,5 sene önce Miraç hadisesinden sonra farz kılınmıştı. Onun için 5. soruyu arkadaşlar E şıkkını işaretliyoruz. 5E. 6. soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde uygun bırakılan yerleri verilen uygun kelimelerle doldurunuz. Uygun kelimeleri biz kendimiz bulacağız arkadaşlar. Burada yok. Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem boykot yıllarının sonunda güçsüz düştü. Eşi ve amcası ard arda vefatıyla sarsılmıştır. Burada eşi Hazreti Hatice ve amcası Ebu Talib'in ard arda vefatıyla sarsılmıştır. Peygamberimizin yaşadığı üzüntü sebebiyle Müslümanlar bu yılı Senetel Hüzün, yani hüzün yılı olarak isimlendirirler. Buraya Senetel Hüzün, Arapçası, Türkçesi hüzün yılı diye buraya yazacağız. Devam edelim. Risaletin 10. yılında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd ibn Harise radıyallahu anh ile birlikte şehrin ileri gelenlerini iman etmeye çağırmak üzere gitmişti. Ancak alaycı ve küçümseyici sözlerle onun davetini reddettiler. Evet, buraya ne geliyor arkadaşlar? Peygamber Efendimiz hicretin 10. yılında Zeyd ibn Harise radıyallahu anh ile Taif'e gitmişti. Buraya da arkadaşlar Taif yazıyoruz. Evet, buraya ne yazdık? Hazreti Hatice, Ebu Talip. Buraya da hüzün yılı diye yazıyoruz. Evet, 5. 6. soru bu şekildeydi. 7. soruyla devam edelim.
Aşağıdaki soruları altlarında boşluğa yazarak cevaplandırınız. Hicretten sonra Medine ismini alan şehrin önceki adı nedir? Evet, hicretten sonra Medine ismini alan şehrin önceki adı Yesrib'tir arkadaşlar. Bu şeyde de geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de de var. Yesrib yazıyoruz buraya. Evet, Peygamber Efendimizin hicret yolculuğunda ona eşlik eden dostu kimdir? Tabii ki Hazreti Ebubekir Efendimiz ona ne yapmıştır? Eşlik etmiştir. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye, buraya Hazreti Ebubekir Efendimizin ismini yazdık. Sonra muhacir ve ensar kavramlarını tanımlayınız. Muhacir ne demek? Ensar ne demek? Muhacir, Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret edenler. Ensar da Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret eden Müslüman, Mekkeli Müslümanlara yardım eden Medine'nin yerlisi Müslümanlardır. Bunlar da Eshab-ı Kiram, bunlar da Eshab-ı Kiram, bunlar Mekke-i Mükerremeli muhacirler, Ensar da Medine-i Münevvereli. Ancak muhacir hicret eden demek zaten Arapça bir ifade. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret eden, Mekke-i Mükerreme'deki bütün mal varlıklarını, her şeylerini terk edip Medine-i Münevvere'ye hicret edenler ve Ensar da bunlara yardım edenler. Yani muhacirlere yardım edenler. Ensar da zaten Nasara kelimesinden biliyorsunuz yardım etmek. Evet arkadaşlar, buradaki soruları da çözmüş olduk. Şöyle hatırlayacak olursak 10. sınıf Siyer dersi 2. dönem 1. yazılı soruları. İmam Hatip 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı soruları bu şekildeydi. YouTube kanalımda 5. sınıftan 12. sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tercümesini, Türkçe'ye tercüme edilmiş halini, Arapça metin aşağısında Türkçesini zaten kanala girdiği zaman videolarda göreceksiniz. Bununla beraber çıkmış sorular ekliyorum arkadaşlar. Arapça çıkmış sorular ağırlıklı olmak üzere din kültürü, siyer, Peygamber Efendimizin hayatı, siyer, temel dini bilgiler, din kültürü gibi kitaplardan çıkmış soruları, yazılı sorularını da kanalıma ekliyorum. Bilginiz olsun. Arkadaşlarınıza eğer ki istifade ediyorsanız tavsiyede bulunabilirsiniz. Link gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'as-selame ilellika fi emanillah.